Konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Şafak Göktaş. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Şafak'cığım hoş geldin, sefalar getirdin. Ülkemize de hoş geldin. Ee, Şafak'cığım, efendim Şafak e, Göktaş hocamız e, sadece Türkiye çapında değil, dünya çapında kongreleri e, adım adım takip eden, ilgiyle de e, kongrelerin e, bilgilerinin peşinde koşan bir meslektaşımız.
Teşekkürler.
Kıskanmıyoruz desek e, yalan olur. Allah'tan gittiği yerlerdeki bilgi birikimini bizlere aktarıyor. Ondan dolayı da kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağının tozuyla son e, sanıyorum Dubai'de e, Dünya, Dünya e, Estetik Dermatoloji e, Kongresi'ndeydin. Yeni gelişmelerden e, ve yeni yeni e, uygulamalardan e, çantanı dolu bir şekilde geldin.
Doğru. Doğru.
Çok teşekkür ederiz. Bizi de güzel temsil ediyorsun oralarda.
Çok teşekkürler. Evet, güzel bir hekimlerin buluşması vardı. Ee, orada hem tecrübe paylaşımı yaptık, hem yeni ürünler, dünyada neler oluyor onu takip etmeye çalışıyoruz.
Tabii.
Onları işte buradaki kongrelerde e, elimden geldiğince aktarmaya çalışacağım.
Tercümanlık yapıyorsun. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Şimdi e, Şafak Hocam, hazır seni bulmuşken e, sormak istiyoruz. E, yazılı basında, görsel basında uzunca bir süredir e, bir kolajen furyasıdır gidiyor.
Doğru.
E, yani gerçekten kelle paça e, da ile başlayan kolajenin e, <laughs> hayatımızdaki varlığı hemen hemen e, gün geçtikçe yeni bir merhaleye geliyor. Fakat bu kolajen, sormak istediğimiz bu kolajen farklı bir kolajen. Sıcak kolajen. Yani diğerleri soğuktu, işe e, şu şekilde yarıyordu. Bu sıcak nasıl olacak e, konusunu sorgulamak istiyoruz. Ama öncelikle bu kolajeni bize tarif eder misin? Nedir bu kolajen Şafak'cığım?
Tabii, estağfurullah. Şimdi kolajen tabii e, vücudun temel yapı taşlarından bir tanesi. Cildin parlak, canlı gözükmesini sağlar. Yüzün yukarı doğru çekmesini sağlar. Fakat belli bir yaştan sonra, yirmi beş ile otuzlu yaşlardan sonra aynı hyaluronik asit gibi, eskiden şimdi kolajen çok popüler oldu. Hyaluronik asit de artık insanlar yavaş yavaş e, bilmeye, hastalarımız da bilerek, e, okuyarak gelmeye başladılar. Aynı hyaluronik asit gibi yirmi beş ile otuz yaşlardan sonra maalesef azalmaya başlıyor. Azalmasıyla beraber cildin parlaklığı, canlılığı azalıyor. Yüz aşağı doğru çöküyor. Ee, biz de bunu dışarıdan mümkün olduğunca takviye etmeye çalışıyoruz. Kolajenin tabii tipleri var. Tip bir, tip iki, tip üç gibi e, tipleri var. İşte cilt için daha parlak ve canlı görünmesini sağlayan tip bir ve tip üç kolajenken daha çok tip iki daha çok bu kıkırdaklarda bulunan, eklem aralarında bulunan ve kıkırdak e, sağlığını ilgilendiren tip, tip iki kolajendir. Biz tabii gençleşme ve e, parlam, parlaması için, cildin parlaması için, cildin yukarı doğru çekmesi için daha çok tip bir ve tip üç kolajeni tercih ediyoruz.
Peki, Ee, sıcak kolajenin tam olarak karşılığı nedir? Yani kolajenin sıcak olma hali e, bir fark yaratıyor mu? Yoksa biz hani kelle paça e, da sıcak <laughs> içilir. Yani ondan o, o tür bir bağlantım var. Sıcak kolajen nedir?
Sıcak kolajen olmasının sebebi şu, aslında en son yapılan çalışmalarda vücut sıcaklığında yapılan kolajenin daha aktif ve daha aktif forma daha hızlı dönüştüğü Hı. ve daha etkili olduğu gösterilmiş. Bir bu. İkincisi de alerji yapma potansiyeli daha düşük. Kolajen çünkü enjectable bizim yaptıklarımız, yani cilt altına yapılabilir kolajen olduğu için bir alerji ihtimali oluyor. Fakat bunu vücut sıcaklığına otuz yedi otuz sekiz derecelere çıkardığınızda alerji ihtimali oldukça düşüyor Hı. ve etkinliği artıyor. Bu yüzden sıcak kolajen. Bu jel formunda geliyor. Bunun özel bir cihazı var. Özel bir cihazda çok kısa bir süre e, ısıtıp hastaya enjekte ediyoruz ki daha az alerjen ve daha etkili olsun diye.
Peki hocam neden sıcak kolajen diyoruz?
Isıtıldığı için.
Hmm, ısıtılınca aktif hale geçiyor.
Vücut, vücut, vücut sevi-, evet, otuz yedi otuz sekiz dereceye e, ısıtılıp ondan sonra enjekte ediliyor. Ondan dolayı ismi sıcak kolajen.
Şimdi e, enjekte edilebilir doku bütünlüğünün içerisine girebilir bir kolajen bu.
Evet.
E, ancak e, bu kolajenin e, özelliği dokuları destek doku, dokuya destek veren o ana gövde binanın kolonu diyebileceğimiz yapıyı kolajene takviye e, amacıyla kullanıyoruz.
Doğru. Evet.
Ve bu da e, bir özel teknolojiyle ısıtılmak suretiyle insan vücut ısısına ulaşmış bir şekilde dokuya yerleştiriyoruz.
Doğru.
Böyle olunca aktifleşiyor ve gerçek tepkimeyi, yani diğer önceki uygulama pratiklerinde bildiğimiz e, soğuk kolajen mi diyeyim veyahut da normal e, enjectable başka klasik kolajenlere nazaran bir fark olduğu ortaya çıkıyor.
Evet. Klasik kolajen. Evet, yani yapılan çalışmalar daha etkin olduğu gösterilmiş. Şimdi bunun e, tabii testleri yapılıyor. Belli aşamalardan geçtikten sonra piyasaya sürülebiliyor bu ürünler. E, purifikasyon denilen, siz de bilirsiniz bu e, ne derler?
Saflaştırma.
Sadeleştirme diyelim ve o temizleme işlemleri yedi defa purifikasyon işleminden geçiriliyor. Bir, e, bundan dolayı etkinliği, e, alerji ihtimali düşük oluyor. İkincisi de Class üç B sertifikası var. Yani enjekte edilebilir formda.
Enjekte edilebilir.
E, piyasadaki bazı ürünlerin böyle e, bu sertifikasyonu yok. E, bundan dolayı oldukça güvenli, e, gönül rahatlığıyla yapabiliyoruz.
E tabii yani doğru ürün, doğru teknik, doğru hekim, doğru merkez hepsi bir araya geldiği zaman e, mükemmel sonuca ulaşılabiliyoruz. Bunlardan bir tanesinin, iki tanesinin eksik olması e, istenmeyen e, kötü durumlarla karşılaşılmasını e, sağ, gösterebiliyor. Peki e, Pürifikasyon, saflaştırmadan bahsettiniz. Bu ürün, e, bu yeni tedavi planı çok saflaştırıldığı için miktar olarak daha mı az?
Hayır değil. Kolajen miktarı oldukça yüksek. Bir de önemli olan tip bir kolajen var. Sadece tip bir kolajen olduğu için e, o ciltteki parlamayı, canlanmayı daha çok sebep olan şey de tip bir kolajendir. E, bundan dolayı e, yüze, işte boyna, ele, e, çeşitli yerleri kullanıyoruz. Daha çok biz aynı zamanda kolajeni e, kıkırdak kemik arasında da yapabiliyoruz, eklem arasında da yapabiliyoruz. E, onları daha çok tip iki kolajen tercih edilirken e, bu saflaştırılmış tip bir kolajeni e, cilde, yüze, ele, boyuna e, yapmayı tercih ediyoruz.
E, tabii. Şimdi izleyicilerimiz, e, hocam e, her yere yapabilirsin. Tamam, e, tip bir, tip dört, tip üç tamam, siz doğrusunu mutlaka bize uygularsınız. Siz bize ağrıdan, acıdan bahsedin. <laughs> e, çünkü kolajen e, enjeksiyonları bir miktar yakıcı, ağrılı özelliğe sahip olan, kendi klinik tecrübelerimden de bildiğim kadarıyla e, yakıcı özelliği olan bir üründür. Anestezi ürünleriyle karşı, karıştırılarak yapılması daha çok tercih sebebidir. Bu ürünün de böyle bir özelliği var mı?
Ya kolajenlerde evet böyle bir şey var, doğru. Ee, o yüzden jetokain dediğimiz bu anestezik ürünlerle e, karıştırarak yapabiliyoruz ve etkinliğini azaltmıyor bu. Hı. Bir bu. Ee, ikincisi de öncesinde zaten anestezik krem sürüyoruz. En azından o iğne acısı azalsın diye. Üçüncüsü de biraz önce seninle sohbette de konuştuk. Ee, çok ince iğneler, bu Dubai'deki kongrede yeni dünya lansmanı yapılan çok ince iğneler e, keşfedilmiş, bulunmuş.
Çok iyi.
otuz dört yani kıldan daha ince, öyle diyelim.
İçinden ürün nasıl geçiyor peki? <laughs>
İşte orada birazcık bizim doktorun kas yapması gerekiyor, biraz çalışması gerekiyor.
Biraz güç yapması gerekiyor.
Parmağına kuvvet.
Orada yani geçebilir seviyede tabii ama hasta için konforu çok artırıyor.
Hmm. Çok iyi.
Gerçekten kıldan daha ince ince.
Peki bu ürün, yani bu yeni tedavi parametresi sıcak kolajen kombine edilebiliyor mu? Lazerlerle, radyofrekanslarla, başka başka ürünlerle?
Ben açıkçası özellikle plazmayla kombine ediyorum. Plazma da kolajen artırıcı etkisi var. Hem zaten mevcut olan dışarıdan biz kolajen veriyoruz. Artı plazmayla e, vücudun kendisinde olan kolajen seviyesini de artırıyoruz. Bir de şöyle bir şey de var aslında. E, yeri gelmişken söyleyeyim. E, enjeksiyondan rahatsız olan hastalarımız için e, bu plazma cihazın bir de shower başlığı var. Nedir bu? E, iğnesiz mezoterapi.
Hmm.
Şimdi bu başlıkla porlar, yani vücutta bulunan, yüzeyde bulunan, yüzümüzde bulunan gözeneklerin e, miktar, miktarı demeyelim ama e, çapı, evet çapı artırılıyor.
Çapı.
Çapı artırıldıktan sonra bu kolajen veya enjekte edilebilir diğer formlar hastanın yüzüne dökülüyor. O porların bir on beş yirmi saniyelik açık olduğu seviyede aşağı doğru cildin alt tabakalarına doğru iniyor. Sonra tekrardan sıkılaşıyor.
E, iğneden rahatsız olan hastalarımız için iğnesiz mezoterapi işlemi de uygulayabiliyoruz bu şekilde. Plazmayla kombine ediyorum. İğneden rahatsız olanlar için de e, iğnesiz mezoterapi yapıyorum.
Peki hocam, uygulamayı yaptık. Etkimiz ne kadar sürüyor?
Şimdi şöyle öneriliyor. üç seans on beş gün arayla üç seans yapıldığında sekiz ila on iki ay e, kalıcılığı var. E, o yüzden biz de hastalarımıza bu şekilde yapıyoruz. iki veya üç seans, on beş gün arayla iki veya üç seans yapıyoruz.
Şafak'cığım, e, önemli ve son detayı öğrenmek istiyorum. Sıcak kolajen pahalı bir uygulama mı?
Hayır değil. Artık eskiden bunlar ulaşılabilir şeyler değildi ama e, Türkiye'de bu işlemlerin oldukça yoğun. Bu arada dünyada en sık medikal estetik işlem yapılardan, e, işlem yapılan ülkelerden bir tanesi Türkiye. E, Dubai'deki kongrede de hatta güzel bir sunum vardı. E, dünyada medikal estetiğe en meraklı ülkeler kategorisi yapmışlar. E, ilk beşte Türkiye'yi de saydılar. Bu bizim hoşumuza gidiyor tabii.
Evet.
Ee, insanlarımızın kendilerine dikkat etmesi, aynaya baktıklarında kendilerini güzel görmesi, e, güzel görmek istemesi bizim de hoşumuza gidiyor. Yaygın olarak yapılmaya başladığından beri artık e, bunlar ulaşılabilir fiyatlarda diyebiliriz kısaca.
Çok teşekkür ederiz Şafak'cığım. Ee, verdiğin güzel bilgiler için, e, yurt dışından bizlere bilgi, deneyim taşıdığın için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Evet efendim, şimdi Adana'ya gidiyoruz efendim. Güzellik yolculuğumuza Adana'da devam ediyoruz. Sevgili Demet Özdemir bizlere çok özel görüntüler, çok özel çalışmalar hazırladı. Şimdi hep birlikte izliyoruz efendim.
Çok Yaşa tüm hızıyla devam ediyor.